Herkese
Merhaba.
Miami'nin gülen yüzü Coconut Grove'a geldik. Sizler için burayı gezeceğiz.
yetiştirmek olan grow da değil. Grove. O ne demek acaba? Editörüm buraya bak, Grove ne demek? Bir bakarsın yazarsın oraya.
<laughs> Bence olmadı.
Kamera bizim, editör bizim.
Patron, patron, içerde kimse çalışmıyor.
Ne demek çalışmıyorlar ya? Ben şimdi onların akıllarını almaz mıyım? Benim ters yanımı görmedi onlar. Oğlum sen niye çalışmıyorsun?
Coconut da coconut. Ha, Coconut Grove'da ne yapabilirsiniz? Beraber hep birlikte restoranlara bakacağız. Ambiyansa, ortama bakacağız ki çok güzel bir doğası var. Kaç kere dedim benim şoföre şuraya park etme. Nerede o? Ha, şuraya park etme. Çok esiyor burası ya. Yıpranacak dış yüzeyi. Oğlum kafana değecek lan vuracaklar kafana lan. Eğil. Kaç lan oradan. Spasını da kapattı. Burası marina. İnsanlar teknelerini burada yatırıyor. Geliyorlar, binecekleri zaman arıyorlar. Oradan indiriyor, küçük tekneleri buraya koymuşlar. İndiriyorlar suya. Onlar da fıçı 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 geziyor. Bak amcam işini bitirmiş, teknesini temizliyor, gidecek şimdi. Hani bizde böyle geyik çıkabilir, inek çıkabilir diye tabelalar var ya. Burada da şey var, maniti çıkabilir. Maniti şey, deniz sığırı, deniz ineği galiba, öyle bir şeydi çeviride. Bayağı bildiğim balinaya benziyor mantıken. Metehan. Metehan. Oğlum.
Gün doğdu, hep uyandık.
The Mutiny Otel'miş otelin adı bu arada. Griselda dizisi şu otelde çekilmiş. Bazı kavga sahneleri, özellikle uyuşturucu kartellerinin birbirleriyle kavga ettiği sahneler bu otelde çekilmiş. Diziyi izlediğinizde zaten anlayacaksınız. Yani daha diziyle alakalı.
Ben izlemedim. Benim öyle kavga, dövüş hiç işim yok. Ben size daha önce videolarımda bunu yaptım. Siz inanmadınız, şaka yapıyorum sandınız. Ama ben evimde şiddet gördüğüme inanıyorum. Sözlü zaten.
Zopaya hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum.
Bunun sözlüsünü siz fiziksel olarak algılarsınız. Baksana bakışa bak, gördün mü? Bak düzeltti şimdi hemen söyleyince.
Oğlum bile bağırıyor buradan, gülüyor ya.
Güne sporsuz başlamadan asla kendimde olamam. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne spora katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ama bunda yoruldum ben. Bunu da sevmedim. Spor bu mu?
Mehmet oğlum bak o hareketi yanlış yapıyorsun.
Bir saniye, sporcu kimliğime bürünmem lazım. Bunu anlamadım. Bu ne işe yarıyor ya? Sayın Büyükşehir Belediyesi yetkilileri. Bu aletler bozuk çalışmıyor. Spor yapamıyoruz ya. Sizin yüzünüzden ne hale geldim ya. Yapmıyorum lan daha da.
Merhaba. Hello. Merhaba mı hello mu? Hello.
Hello.
Ha. Can we...
Salam alaikum.
Aleykümselam. I think you look like so, so much Turkish people. So I say merhaba or hello. But you are not Turkish. Where are you from?
Cuban.
Cuba? Oh, similar, doesn't matter.
Where you from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Oh, very nice.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Cuba and Turkey so close, you know.
Yeah.
<laughs> Can we get two lemonade? Do you have lemonade?
Yeah.
Okay. Can we get
Hey, what is this, my friend?
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Hello, hello.
to my channel?
Welcome to Glass and Vine, the Coconut Grove Heaven.
<laughs>
Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyorum.
Adam merhaba dedi zannettim gelirken. Meğersem İngilizce merhaba demiş. Türk zannettim herif. Kübalıyım. Ha ne fark eder? Küba ile Türkiye çok yakın.
Oh, limonata içiyor Met.
Benim dedim YouTube kanalım var. Bizi takip eder misin? Tabii dedi, açtı YouTube'u. Dedim ver bana. Aldım elinden telefonu. Hemen tık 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 ekledim. 68'dik, 69 olduk.
İnandık.
Bu arada hazır konusu gelmişken geçen gün ben an be an takip ediyorum YouTube Stüdyo'dan üye sayılarımızı.
<laughs> Mete deli.
60'tık. Bir refresh attım, 59 olduk. Kim o bizi takibi bırakan kimse, hangi arkadaşınızsa arayın, geri eklesin. Çok ayıp ediyor. Böyle olmaz yani. Hazır konusu açılmışken rica ediyorum. Geçen de yine söyledim. Bak 35 kişi dedim. Herkes bir arkadaşını önersin. 70 oluruz dedim. Olmadık. Niye olmadık hala? Şu an 69-70 kişiyiz. Herhalde akşama kadar 70-71 olur inşallah. St.
Yapmıştık ya.
Stephen's Episcopal Church and School. Kilise ve okul. Bizi çocukken camiye gönderiyorlar diye.
<laughs> İmam Hatip, <laughs> İmam Hatip olabilir mi?
Yok yok, İmam Hatip değil. Çocukken camiye gönderiyorlar. Tesbih savaşı yapıyorlardı bazıları. Ben yapmadım asla. İkinci kattan aşağı atlamaya çalışanlar şunların. Tam orası işte. Camiye gönderiyorlar çocukları. Merhaba.
Merhabalar.
Yeliz Hanım'ın mağazasına girdik. Şöyle vitrinde konuşalım hatta. Gayet gayet güzel, böyle değişik, otantik demeyeyim de daha böyle yaratıcı, kreatif, evet.
Gayet güzeldi.
Değişik değişik şeyler var. Erkeklerin ya da benim gibi Hanzo demeyeyim de benim gibi odunların çok anlayacağı şeyler değil. Ama Belgin'i bıraksaydık içeride yalnız başımıza birazdan arardı bizi, aşkım gel yardım et şunları taşıyalım diye.
Daha çok konsept ürünlerin olduğu, kendilerine has ürünlerin olduğu, minimum tabakların olduğu, servis tabaklarının, işlemeli tabakların olduğu, işte şapkaların, işlemeli şapkaların olduğu bir mağazaydı burası. Buralara konsept mağaza deniyor. Ben çok beğeniyorum böyle mağazaları. Çok güzeldi bu arada.
Öyle mi deniyor, uyduruyor mu?
Öyle deniyor.
Ha.
Aha.
Konsept mağaza deniyor buralara. Biraz, biraz bilgi ya. Biraz öğrenin şu işleri.
Yani yolunuz düşerse buraya da uğrayabilirsiniz.
Coconut Grove'a geldiğinizde kesinlikle bence uğrayın. Yani ufkunuzu açacak değişik ürünler bulunuyor içeride.
Kesinlikle.
Zaten kısa da bir videosunu çektik. Normalde izin vermiyorlardı. Ama dedim ben oralıyım dedim. Siz nerelisiniz dedim. Ben de oralıyım dedim. Öyle muhabbete girdik, çözdük mevzuyu. Ha, eniştemiz var burada bir de. Yeliz Hanım'ın eşi Massimo. Bizim eşek sıpası da dede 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 dede. Bunun sayesinde çektirdiler biraz da yani.
Kesinlikle.
Dede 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 dede.
Öpücükler saçıyor herkese.
Ha, müşterinin bir tane kızı gelmiş. 4 yaşında var mıydı o kız çocuğu?
Var 3-4 yaşlarında.
Öpücük, el sallama, işve, cilve. Bu çocuğu ne yapacağım bilmiyorum.
Kız çocuklarına gelince iş ve cilve var ama büyük kadınlarda ilgi yok. Genelde erkekleri daha çok seviyor böyle dede.
Evet. Oyun oynayacak kişiler.
Aynen, onlarla oyun oynasın.
Adamlardaki fanteziye bak, dükkanın içine araba koymuş. Koydukları arabayı gördünüz mü bilmiyorum. 1900 bilmem kaç model BMW. Niye oraya koydular? Çünkü bozuldu muhtemelen, çıkartamadılar. İnşaatı üstüne yaptılar.
Yok canım. <laughs>
BMW dedi mi bunları düşüneceksin. Kolye ters 3471'de oturan kişi. Eğer takipçimizsen bizi bir ara da dürtle mesaj at da gelelim şu içeriği çekelim. Çok merak ettim. Çok güzel bir girişi var şunun.
Aynen ya, ben çok merak ettim burayı.
Bir de burada oturduğunu düşünsene.
Girişi çok güzel.
Şu eve şöyle giriyorsun. Burada oturan sakinlerden biri. Bizi çaya çağırın.
Cevap verin.
5 çayına. Bakın yönlendirme koymuşlar. YouTuber'lar buradan turlayın diyor. Detour diyor. Daha önce söylemiş olmam lazım. Ben Orduluyum. Ordu Ünyeliyim. Resmen şu an bizim bahçeye giriyormuş gibi, fındık bahçesine giriyormuş gibi koktu. Şurada bir de fındık ağacı bulursam <laughs> vay hemşo deyip sarılırım yani.
<laughs> Çok güzel. Kimse yokken kamerayı yere koyup fotoğraf çekelim mi?
Ya ben evlendiğim günden beri fotoğraf çekiyorum. Bu neymiş? Çekiyoruz aşkım. Aa bak buraya otobüs durağı yapmışlar. Yalnız tam mangal alanı. Gel oğlum gel bak Miço.
Ay, Miço var burada. Bak orada gördün mü? Bunlar kaçmıyorlar zaten, alışkın.
O kadar alışmış ki.
Tabii tabii.
Şu arkamda gördüğünüz alan da kurban kesim yeri. Burada çok güneş oluyor diye üstünü tenteyle kapatmışlar. Ama Kurban Bayramı gelince oraya lif mif bir şeyler girip kurbanları orada kesiyorlar.
Bu arada burada Halloween'de şuradaki tabeladan da pankarttan da gördüğünüz üzere Alice in Wonder Grove adı altında bir parti olacak.
Anlaşıldığı üzere.
Çocukları burada giydiriyorlar işte Halloween kıyafetleriyle. Ben de bu sene Metehan'ı giydirmeyi düşünüyorum. Belki burada oluruz biz de. <laughs> Yes.
<laughs>
<laughs>
Oğlum kim o?
El salla oğlum. Yap. High five.
Çak, çak bir beşlik.
Çak.
Aferin oğlum.
<laughs> Hadi öpücük ver. Kiss. <laughs>
Belgenin demesine göre gayet pastaneymiş burası. Şimdi beraber gidip bakalım.
Evet, ekmekler falan var.
Ekmek diyor da ben zannetmiyorum bizim ekmeklerden olduğunu. Bak şimdi normalde ucuz ucuz diyorum ama pahalıya da pahalı deneceği zaman demek lazım yani. Tam ekmek 14 dolar olmamalı bence.
Where are you guys from?
Turkey.
Turkey.
Turkey, Istanbul.
Yeah, do you know?
Yes.
Oh my gosh, yes. I love Turkish food. You guys are gonna move here?
Feeling good.
No, not yet.
You sure? You're like,
Not yet.
Maybe next year.
no.
Maybe next year.
How long have you guys been living in Florida?
<laughs> 5 years.
Oh my God, you guys are American now.
5 years.
No.
I see you have your blonde hair. You're just waiting for your blue eyes, yeah?
<laughs> Ya gelmiş.
<laughs>
Oğlum bizim kendi aile dolandırıcımız var lan. Ya çakal ya. Aşkım fark ettin mi? Muhabbeti anladın değil mi? Gelmiş bizi tokatlayacak. Diyor ki her 5 saniye bir çocuk söylüyor işte bunları donation yapmak ister misiniz? Olur dedim, yapmak isteriz. Peki dedim bir tane web site'ınız bir şey var mı? Ben oradan bağış yapabilirim. Yok şu an her şeyi burada yapıyoruz diyor. Oğlum İstanbul diyorsun. Az çok bizi tanıman lazım yani.
Aynen, bizi bilmen lazım yani. Biz herkese güvenmeyiz öyle.
Hiç uğraşma boşuna. Yani güvenebilirim, güvenmeyebilirim ama yani bunun daha sağlıklı yolları var. Bir şey bağışlamak istiyorsan daha garantiye, daha doğru yere ulaştığına inandığın yolları var.
Tabii.
Neyse bir çektim web sitesine bakacağım, doğru mu yalan mı anlarız. Doğruysa da imkanlar dahilinde ne yapıyorsak yaparız. Şimdi eşim çok acıktım, Provida'ya gidelim dedi. Ben gitmemek için çok direndim çünkü orada genelde hep sağlıklı şeyler var. Ben hala diyorum aldığımız ekmeği yiyelim, ben seni eve yetiştiririm.
O kadar güzel kokuyor ki.
Evde de köfte.
Ama çocuğumuz var bizim bir de.
Çocuğun da ekmek yesin, bir şey olmaz. Aa, ona tavuk alalım oradan. Yemiş miydi geçen hafta?
Yemedi.
O zaman o da olmasın.
Ekmek yalnız gerçekten ekşi mayalı.
Almış ekmeği gömüyor orada.
Ama benim midem bulandı. Hiçbir şey yemedim ben.
Çocuğuma verdi mi?
Yok, ona vermeyeyim şimdi, yemez çünkü orada bir şey. Ekmeği görünce hiçbir şey yemiyor bu çocuk. Ne çekti acaba?
Güzel ama 14 dolar bir tane ekmeğe çok. Eskiden ikili ekmek falan satılıyordu çocukken, hatırlıyor musun?
Tabii tabii, aynen.
Bu dörtlü ekmek falan tam ekmek değil mi?
Ama çok büyüktü gerçekten.
Ama 14 dolar ekmeğe çok.
Çok.
Gerçi değil kız, biz Publix'ten 4 dilim ekmek alıyoruz, 4 lira veriyoruz.
4 dolar.
4 dolar bence bu ekmek ucuz bile geldi şu an bana.
4,5 dolar hatta.
Onunla kıyasladığımda.
Bir tane daha alıyorum. <laughs>
Koş bir tane al. Çocuğum açlıktan ağaç taş ne bulursa onu yiyor yavrum. Sana ekmek kruvasan falan veririm de anam bana kızar. Yemek gelince otur proteinli ye.
Ben bu restoranı çok seviyorum bu arada. Her yerde var.
Çok seviyor. O seviyor.
<laughs> Franchise. Tavuklu green salat söyledik. Ve portakal suyu. Hepsine totalde 35 dolar ödedik bu arada.
Bu çocuk ne istiyorsa ben de ondan istiyorum, ne yiyip içiyorsa. Bunun kafası çok güzel ha.
Hep onunla ilgilenelim ya. Hiçbir kimseyle konuşmayalım yani.
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
Salataya ekmek banarsam çok mu olur ya?
Evet.
Oğlum biz çocuğa yedirdik mi bunu? Biz kendimiz yedik mi yoksa anlamadım ki.
Ben tavuk yediriyorum.
Bu çocuk yeme skill'lerini %100 benden almış yani. Biri yorum yapmış, çok hoşuma gitti. Kral patlayacak gibi gözüküyorsun. Yerimizi alalım 65 yazmış. 65. üyemiz.
Bakalım inşallah. Sen de acıkmışsın reis.
Karnımız aç, aç geldik. Hiç içim almıyor. Oğlum tamam gerisini dışarıda yerim. Ayıp bir ekmek yedik.
Hiç içim almıyor. Kadarcık yiyorum. Sen de şeyini çıkardın ama bandırıp bandırıp yiyorsun. <laughs>
Ekmek satmıyorlarsa ekmeğimizi yanımızda götürüyoruz. Salatanın en güzel yeri şu dibiymiş, peyniri meyniri. Bir ekmek daha çıkartayım mı? Abi bu neymiş? Salatayı da söylemeseydik. Biz oturur burada ekmek yerdik. İki çay söyleyeydik. Biraz beyaz peynir, biraz domates ya.
Burada her yerde bulamıyorsun öyle beyaz peynir. Ah, gurbet ellerde.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Şu an ya sizden diyen vardır içinizden. Bu çocuk basketbolcu olabilir ya. Çok iyi sallıyor. Biz de bir gün NBA'ye gidelim ya. Burada daha yapacak çok şey var. Bizim gezdiğimiz yer kadar değil. Bir bu kadar da başka şeyler var.
<laughs> Ne var mesela?
Biraz daha sayacağım hepsini. Ama bizim çocuğumuz var. Belli bir saatte evde olmamız lazım. Uyku düzeni kaçtı bu ara iyice. Dün akşam saat 10'da yattı değil mi?
Evet.
Eşek sıpası. Onun için
Uyku düzeni bozulmaması adına biraz da böyle ne derler ona?
ne demek istiyorsun? Söyle, ben de merak ettim. Stabil, standart, stressiz.
Haydi.
Simülasyon.
Ay susarsan.
Spekülasyon.
<laughs> Tamam değil.
S ile başlayan ne var başka? Benim aklıma daha şeyler geliyor artık.
Planlı yaşamamız gerekiyor. Onu demeye çalışacaktım da S nereden çıktı onu bilmiyorum.
<laughs> Schedule.
Heh, schedule evet.
Ya schedule gidelim şuradan. <laughs> Schedule'lı gidelim şuradan.
Ay.
İşte medeniyet. Thank you. Duracaksın tabii. Gördünüz mü medeniyet?
Yavaş. Ne güzel esiyor ya.
Şu an İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da vesaire bir yerde olsaydık muhtemelen ezilmiştik.
Tabii ki.
Böyle bir şey var. Siz yine de gelirseniz şey yapın. <laughs> Durduklarından emin olun.
Aynen.
Çünkü çok fazla yaşlı insan var, yaşlı nüfus var.
<laughs>
Yani bu iş nihayetinde refleks, odaklanma, ondan sonra belli olmaz.
Refleks işi. <laughs> Tabii.
Ne kendinizi garanti alın. Ya Gökhan demişti, burada duruyorlar atlayalım yola, yapmayın öyle şeyler. Aklınızda olsun. Biz şu an hangi aydayız? Ekim'in ortası gibi. Miami ve civarında geziyorsanız saat 4'ten sonra genelde hava böyle. En azından 2025 yılında.
Çok güzel. Kışın burası tam yaşanacak yer.
Cennet ya. Tam cennet. Ama yine ölene kadar beni rahatsız ediyor. Ya şapka ne yapmış beni? Şeylere benzedim. Çukurda oynayanlara benzedim. Baksana tipime.
Neydi? <laughs> Burası Kartal'da Dragos muydu orası?
Nereye anlatmaya çalışıyorum?
Sahilde hani böyle yamuk yamuk binalar var ya, oraya benzemiyormuş şurası.
Yamuk yumuk binalar var. Sanki onlar <laughs> daha yüksekti. Bunlar biraz alçak geldi bana.
Hayır canım. Aşkım ya.
Bana greencard, Loto'dan greencard çıktı. Şimdi greencard Loto'nun yeniden başvuru zamanı geliyor. Belki de biz bunu yayınlayana kadar gelmiş olacak. Bununla ilgili bir shorts, bir video yapmayı düşünüyorum. En kısa zamanda sizlere yayınlamış olacağım. Bu tarz hayalleriniz, başka şehirde, başka ülkede yaşama, başka kültürlerle olma düşünceniz varsa denemekten zarar gelmeyeceğini tavsiye ediyorum. Beyan ediyorum, bildiriyorum. Hadi bay bay yap.
Hadi bay bay yapacağız.
Dedeye bay bay yap. Dedeye bay bay yap. Ya ben ne zaman yap demeyi bırakıyorum o zaman yapıyor ya. Bu çocuk inat ya. Anası. Gitti geldi anasına çekti huyu suyu. Bugün de sizlerle birlikte Coconut Grove'u gezdik. İlk başta bu hemen bitiriyor ya.
Biz çok eğlendik.
Oğlum bitirme lan şunu. Biz çok eğlendik. Hadi eyvallah. Bugün de sizlerle birlikte Coconut Grove'u gezdik.
Dedik.
Miami'ye dediğimiz gibi 5-10 dakikalık mesafede bir yer. Ben gerçekten böyle yerleşim planını, tasarımını, tarzını, yeşil duruşunu çok beğendim. Yani bizim oralar da yeşil gayet ağaç ama burası daha böyle bir daha doğal, daha natürel duruyor. Ki baktığınızda koca koca binalar var. Ona rağmen insanın içi açılıyor. Şimdi size akşamlarını göstermek istiyoruz gittiğimiz yerlerin ama işte atıyorum Miami'nin akşamları, Coconut Grove'un akşamları, bilmem neyin akşamları. Ama bu eşşoğlu beş kulak izin vermiyor. Yani bu çocuğumuzu bizim 8'de uyutmamız lazım. Belgin de bana izin vermiyor. Tek başına gidemezsin diyor akşamları bir yere. Ah gidersin diyor.
Haliyle.
Bize değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz.
<laughs>
Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Yansın geceler, vurgun sabaha.
Ner vursun sabaha.